Herkese merhabalar. Mutfak Tutkunu Selma ben. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün mutfağımda harika bir kıymalı kabak yemeği tarifimiz var. Dilerseniz sizleri daha çok bekletmeden yemeğimizin yapım aşamalarına geçelim. Kıymalı kabak yemeğimiz için gerekli olan malzemeler: dört adet kabağımız var, bir adet orta boy kuru soğan, iki diş sarımsak, yüz elli iki yüz gram kadar kıymam var, bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası, yarım fincan zeytinyağı, damak zevkinize göre baharatlar, bir de yemeğimizin üzerine geçecek kadar suyumuz var. Benim kıymam, e, biraz yağlı olduğu için ben yağımı biraz az kullandım. Siz de kıymanızın yağına göre, e, yağ oranına göre yağınızı azaltabilir veya artırabilirsiniz. Şimdi yemeğimizin yapımına geçelim. Kuru soğanımı öncesinden soymuştum. Şimdi soğanımızı yemeklik olacak şekilde, ben çok küçük doğramıyorum bu yemekte. E, yemeklik olacak şekilde doğrayalım ve hazırlayalım. Soğanımızı doğradıktan sonra sıra geldi kabağımızı doğramaya. Ee, ben elimde böyle bir doğrayıcı vardı şekilli. Ee, bunu kullanmak istedim. Dilerseniz evinizde varsa siz de kullanabilirsiniz. Bu şekilde şekli, yani görüntüsü daha bir güzel oluyor. Eğer yoksa da, e, bir bıçakla dilediğiniz şekilde, yani dilediğiniz boyutlarda doğrayıp kabaklarınızı hazır hale getirebilirsiniz. Ben orta boyda küp küp olacak şekilde doğrayarak kabaklarımın hepsini hazırlıyorum.
Kabaklarımızın hepsini doğrayıp hazırladık. Şimdi tenceremizi ocağımıza alalım. İçerisine sıvı yağımızı ekleyelim. Ee, sıvı yağımızın bir süre ısınmasını bekleyelim. Isınan sıvı yağımızın içerisine soğanlarımızı ekleyerek kavurma işlemine başlayalım.
Ben de rokete. Anne rokete bindin mi?
Evet.
Oo. Uçuyoruz. Anne bir, bir, iki, uçuyoruz.
Soğanlarımız biraz kavrulduktan sonra içerisine sarımsağımızı iki üçe bölerek atalım. Ardından kıymamızı içerisine alalım ve kaşığımızın tersiyle kıymamızı ezerek, e, rengi dönünceye kadar kavuralım. Kıymamızın da rengi döndü, gayet güzel kavruldu. Şimdi içerisine salçalarımızı ekleyelim. Salçalarımızın da kokusu çıkıncaya kadar güzelce kavuralım. Arkadaşlar bu aşamada, yani salçamız güzelce kavrulduktan sonra dilerseniz içerisine domates eklemesi yapabilirsiniz veya konserve domates kullanabilirsiniz.
Bu yemekte benim çocuklarım domatesi pek sevmedikleri için ben kullanmadım. Arzu ederseniz siz kullanabilirsiniz. Aslında yakışıyor. Yani eğer seviyorsanız, e, tercih etmenizi öneririm. E, şimdi kabaklarımızı da ekleyelim. E, kabaklarımız da şöyle, e, sosumuz da güzelce kavrulsun. Kapağını, tenceremizin kapağını kapatalım. Birkaç dakikada o şekilde kavrulacak. Ardından suyumuzu ekleyeceğiz. Arkadaşlar tenceremizin kapağı kapalı olarak ortalama üç dakika kadar kavruldu. Gayet güzel kavrulan, e, kabaklarımızın üzerine şimdi üzerine geçecek kadar su eklemesi yapıyoruz. Üzerini geçecek kadar suyumuzu ekleyelim. Önce, e, ocağımızı harlı ateşte kaynayıncaya kadar, kaynadıktan sonra altını kısacağız. Tabi baharatlarımızı da eklemeyi unutmayalım. Ben buna baharat olaraktan, e, biraz kimyon, biraz kekik kullandım. E, biraz da tuz eklemesi yaptım. Siz de damak zevkinize göre istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar yemeğimiz gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Ocağımızın altına en kısa alalım. Yemeğimiz kısık ateşte içini çekerek pişecektir. Ben sizleri sıkmamak adına videoyu kısalttım. Bu arada okula gittim. Kızımı okuldan aldım. Ee, o esnada yemeğim de hazır hale geldi. Gördüğünüz gibi yemeğimiz harika oldu. Biz bu yemeği ailecek çok severek yiyoruz. Hem çok kurtarıcı, hem pratik, hem de çok çok lezzetli bir yemek oluyor. Bunun içerisinde bulgur veya pirinç eklemesi yapanlar da var. Ben bunu bu şekilde sade yapıyorum. Böyle efsane oluyor. Mutlaka bu yemeğimizi denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yemeğimizin kapağını kapatalım ve bir süre dinlenmeye alalım. Dinlenen yemeğimiz servise hazırdır. Okuldan gelen kızıma hemen yemeğimizi hazırlıyorum. Arkadaşlar yemeğim servise hazırlarken sizlere de bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Ee, kanalıma destek olmak isterseniz ve ben buna çok sevinirim. Abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ee, yeni videolarımdan da haberdar olmak isterseniz mutlaka bildirim butonunu açın. Eğer videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle de paylaşımda bulunursanız çok sevinirim.
Hı.
Arkadaşlar, kıymalı kabak yemeğimiz sunumumuza hazırdır. Ben kıymalı kabak yemeğimin yanına dövmeli ayran çorbası yaptım. Bir de turşu yeterli geldi bize. Başka e, bir yemek yapmak istemedim. Çünkü e, fazla yemek yaptığım zaman bizim evde fazlası tüketilmiyor. İsraf etmek istemediğim için iki çeşit yemek yeterli geliyor. Gördüğünüz gibi kabağımız da harika olmuş. Lokum gibi. Mutlaka bu, bu yemeği bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Kabağın mevsimi geçmeden siz de deneyin diyorum. Efendim anne. Arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepiniz sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.